Bunu takacağım.
Gelemezsin şimdi.
Birincilik.
Gelemez.
Ekran kararıyor beyler. Bunu takmayacağım. <coughs>
3 kişi gidiyoruz.
Defalarca denememizden sonra bu oyunda birinci olacağımıza inanıyorum Celali.
Sağda 3 kişi var.
Şurada 3 kişilik bir duzo var. Kanka şu küçük evlere mi girsek yoksa direkt büyük eve mi girsek?
Direkt ortaya dalıyorum.
Tamam, ben de B'ye giriyorum. Üst kattayım. Şu an yine bir shotgun'la oyuna başladık.
Ben biraz SKS buldum ya böyle.
İnternet folloş.
Donuyor, çok kötü kasıyor. Çok kasıyor ya.
Sırt çantası buldum. Sanki adamları boğarak öldüreceğim. Yok başkan, öldük herhalde.
Sen en üst kattasın değil mi? Buradan bir iki görsek de dalsak ne olur?
Kanka şuradan
Diğer binaya geçelim. Tepeye çıksak ne olur?
şu binaya bir gireyim bakayım. Çok fazla ses var. Buraya girmişler. Dikkat.
Sesi var.
Bak bak bak, burada burada burada.
Ben aa!
Mahvettim onu. Biri gitti. Arkadaşı da karşımda. Şöyle ölme.
Bot mu lan bu?
Molotof attı.
Kar buldum.
Kanka burada. Adam burada.
Evet.
Şu merdivenlerin orada bir yerde.
Evet.
Bak kesti kafayı.
Araladım onu, güzel.
M4 var.
Aa, M4 neyse mermisi yok.
Aha.
Neredeler?
Ağzına sıçayım keleş gibi ya.
Neredeler?
Burada bir yerde.
Watch out!
Düşmüyor.
Abi M762 ya. Kanka tam bak.
Gördüm, gördüm.
Hah, vur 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 vur. Gelmesin lan.
İkisi de mi düştü?
Aynen.
Dur bekle.
Git git git.
Mermi bitti.
Karşı binada, karşı binada.
Mermi bitti.
Kaç kaç. Şu tam şurada.
Marked a location.
Tam orada.
Gördüm, gördüm, gördüm. Mermi bitti Celal, koru beni.
Gel 556 30 tane al. O arkadaş nerede?
Öldü, öldü. Da binadakini göremedim bir saniye.
Binadaki?
Bomba yok ki. Sağ tarafta mı bak. Bak onun sağında ya altında ya üstünde, göremiyorum şu an.
Benim şu. Kanka adamdan fişek buldum.
Burada. Adam burada, burada, burada.
Dalıyorum.
Bir saniye. Dalmadan bir yerini keşfedeyim iyice.
Gördüm.
Aşağıda mı?
O merdivendeydi, bekliyordu.
Hala görebiliyor musun adamı?
Adam yok. Bir dairelerin birinde. Yok kanka.
Şuradan atladım.
Hala binada.
Üst katında olmasın bunların.
Hangi katta bilmiyorum.
Şuradan bir yukarı çıkayım bakayım. Zaten son adam herhalde.
Sen neredesin? Aa burada.
Nerede?
Bu tam köşede en son üstte.
Dur tutamaç buldum.
Kapılardan falan girdi çıktı, bir şeyler yaptı. Büyük ihtimal. Aa, büyük ihtimal bu odada.
Dur ben de geleyim de.
Marked an open door.
Kapısı kapalı çünkü.
Bir dakika, bir dakika geliyorum.
Aynen. Bomba atabilecek misin?
Bombam yok da.
Ben deneyeyim.
Korkutalım mı? Bir heyecanlansın. Üst katta değil mi?
Aha.
Bir heyecanlandıralım onu. Ben merdivenden çıkmayı da bilmiyorum.
Gittiyse canı gitmiştir. Yürü.
Yukarıdayım.
<clears throat> Gel.
Orada mı?
Büyük ihtimal çünkü Şey yok. Diğerlerinin kapıları kapalı.
Bak bak bak, burada burada.
Çatı. Kaçtı mı?
Dikkat et. Adamsın. Yo yo, bunlar başka ya.
Tam bu direkt öldü.
Ha, direkt mi öldü?
Bu onların kankisi.
Tamam burada.
Ama 3x'le bir tarıyorum. Aynı keleş. <laughs> Tutturamadım ya.
Kanka o adam neredeydi ya?
Ya M4 olsa.
Merdivende mi bekliyordu acaba?
Merdiven aşağıdan geldi herhalde ya.
Sağlık kiti varsa bana bıraksana kanka, çantam yok hiç.
Sağlık. Ha.
Evet, artık ölme şansımız daha yüksek. Yok kanka, zaten şans vardı bizde ya. Atladığımız yerde adam olmuyor.
O zaman
Yavaştan yavaştan girelim içeri. Evet, şimdi işimiz daha zorlaştı.
bir parmağım kayıyor.
Kanka buralara giren yok. Bak gibime geliyor. Birileri geliyor.
Nerede?
Çok ağır ses. Bak sana geliyor. Bir saniye, bana da geliyor olabilir. Bana geliyor. Bana geliyor. Botmuş.
O. 4x 2x var fazla.
İkisi de var kanka, gerek. Sonuç olarak Avrupa'da oynuyoruz. Millet nereye gitmiş olabilir ki?
Kaçıyorlar ya. Şey. Kaçıyorlar. Hepsi kaçıyor. O çinkiye baksana hiç kimse gelmiyor. Botlar uğramış gitmiş.
Abi kill show yapmak istiyorduk da. Sebepsizce ölüyoruz durmadan. Bakalım
Arabaya bir mazot ataydık da.
drop'umuzdan ne çıkacak?
Kanka benim yelek hala bir lan.
Benim 2-2.
Büyük ihtimal AVM çıkacak, ona ben bir dalıyorum.
Sen bir daha bakalım.
Aynen. Groza var.
İstemiyorum. Ama şu 60 mermiyi alırım. Aa, sen kar mı bırak?
Aynen.
Araba mı uçak mı la bu?
Uçak.
Dikey tutamam var mı?
Yok.
Aldım.
Görebilirsin.
Oyun parkını uzaktan da vurabiliriz aslında. İkimizde de ağır silahlar var.
Zaten burada olmuş zaten de böyle bir şey yok.
Bak oyun parkına şöyle uzaktan tepeden vurabileceğimiz. Bura iyi mi aslında? Gördüğümüzü indirelim burada. Bak şunun tepesine çıkalım. Bir olay yeri inceleme yapalım kanka. Şuradan bir giriş.
Çok donuyor. Böyle bir şey yok. Kar var burada.
Şuradan olay yeri inceleme yapalım da. Kanka baktığım zaman
Kanka dikkatli bak, tepelerde kilitleniyor kalıyorlar ya. Yatıyorlar tepelerde. Hadi. Hadi bir kişi. Aha.
var mı?
Var var var.
O kırmızı anası zıpladı herif. O ne yapıyor öyle? Yedi bir tane öldürdüm. Yedi. Koydum kafaya kanka.
İki tane de ben koydum kanka.
<laughs> Adam zıplarken öldü zavallı.
İki tane de ben koyduydum ona.
Onun başka bir kimsesi yok herhalde orada.
Büyük ihtimal.
Arapmış baksana zavallı kanka.
Nerede öldü ya? Tam kaçarken öldü.
<laughs> Abi çocuğun elinden dondurması almak gibi oldu lan. Zıplıyor herif.
Kanka tam önünde kutu var.
Eğer biri o direkt öldüğüne göre birisi olsaydı mantıken onu vururdu.
Burada Mor burada tek geziyor. Hadi uçalım. Hem de nereye? Alana. <laughs> Ay donuyor donuyor.
Kanka uçmadan şunun çantasına bir bakalım. Bak parlıyor orada.
Bakacağım ona.
Mini falan var burada.
Seve seve bakacağım.
Burada oynamışlar ama bir şeyler. 8x var. Gel yapış. Karı marı var. Adam karı kullanamadan ölüyor la.
8 nerede?
Bende kalmış herhalde. Gel al. 3x istiyor musun?
3 var.
Bana konum belirt kanka, oraya atlayayım. Direkt karşıya mı geçiyorsun?
Direkt alana.
Hadi güle güle.
Ha, dondu.
Seni bekleyeceğim orada.
Buyurun.
Direkt karşıya geçiyorum ben. Celali efsane vuruş attım ama orada ya, gördün mü?
Kanka ben iki kere vurdum o adama. Ben
Barış değildi ki o. Arap'tı.
Normalde benim iki tane vurmama gitmesi lazım. Araba alayım mı?
Sende AVM var değil mi?
İki body shot AVM'sine gitmesi lazım bunun.
Kanka bu videonun başlığını acı vuruşlar yazalım mı?
Bir tane adam var.
Burada sallıyorlar ha.
Ben attıydım bir tane.
Kanka şimdi şurada
Drop düşüyor kanka. Drop'a bir bakmamız lazım.
bence drop'u almayalım. AVM var zaten.
Ya almayacağız. Pusu yapacağız.
DP'yi bir hazırlayayım ben.
Kanka
Tamam yürü yürü.
bu niye çok hızlı donuyor? Ha?
Hı?
Niye çok donuyor bu?
Bilmiyorum ki. Artık tehlikeli sınırlardayız. Ölmememiz lazım. Bir çorba da biz içelim ya. Aç karnımız doysun. Bak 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 sis atmışlar kanka.
Ha, onlardan çıkacak ama. Ne dersin?
Yukarı da bakalım da kafayı yemeyeyim ben şimdi.
O zaman ben buraya bir 6x takayım şu M4'e. Pardon. Çok güzel hatırlıyorum. Ahmet.
Şu an tam ortadayız.
Of.
Biraz, biraz daha yukarı.
Oyun yok oldu. Aha araba. Araba araba araba.
Gördün mü?
Kanka kalabalıklar.
Burada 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 burada.
Ses verme, ses verme.
Vermiyorum burada. Bak, yukarı çıktı. Tam sınırda durdu herhalde.
Durdu durdu. Başlıyoruz.
Bak buradan geliyor soldan. Biri gitti.
Benimki öyle bir kasıyor ki.
Sen saklan. Biri gitti. Birini gördüm.
Ben birinin ağzına sıçtıydım, can kalmadı.
Burada benim çok az canı var. Çok az canı var. Bomba attı. Bak geliyor. Çok az canı var Celal'e. Bak taşın oraya geldi.
Yapma ya. Bir dakika.
Bak burada adamını kurtarıyor. Yok bayılmış.
Kurtarıyor mu?
Bayılmış bayılmış. Tamam.
İki baygın mı?
Evet. Biri öldü.
O zaman baş bende. Şu son adam.
3 yok. 2 kişi var. 2 kişi var. Dikkat et.
Ne sikeyim.
Ananı ya.
Bunlar sokaydım ya. Ta karşıdaki arabanın içindeki adamı bile vurdum ya.
Kanka onu gördüm. Ben de bak şu karşıda vurdum da birine.
Ben o bak o binanın sağındaki işte. Oraya girdiler ilk başta. Onları bekliyorum.
Bak benimki buradaydı. Burada indirdim tekini.
Hemen bir baktım. Aha. Aha tamam. Beni indirdiler. Beni indirdiler. Bana da. Yanına geçerse atla aşağı. Kanka duvara atla, duvara atla. Duvara atla. <laughs> Geliyor. Buradan aşağı atlasana. Tam buradan aşağı. O adam köşede baygın kanka, atsana roket. Aha, aha, aha. Ya vay anasını sikeydim ya. Of.
İki tane armut amına koyayım.
Ben öldüm amına koyayım ya.
Oba. Nereye vurdu la bana? Pıt etti amına koyayım.
Arbalet olabilir mi?
Yo, armut
Yok, susturuculu silah kanka. M24 ya da Kar98. Kaska mı vurdu?
bele.
Bak okula doğru.
Adam öyle oyun oynayacağım ki.
Bak okula doğru. Böyle dur. Evet, en son duvara geç. <clears throat> Baksana binaya.
Okulda.
Neresinde abi?
Gördüm.
Camda mı? Hadi orada mı? Oo.
Yedi bir tane.
Düştü. Biri geliyor. Ses çıkartma. Ses çıkartmadan şöyle. İki kişi.
İki kişi.
Bu evin içindeler.
Bir ses verme. Bırakırım gitsinler.
Gideceklerini sanmıyorum. Tam orta burası.
Bir daha gel. Aa süper. Uzakta var. Gidelim. Anne. O ne lan?
<laughs> Ha ne oluyor ama?
O nereden ya?
Ne bileyim. <laughs> Balkonun kapı...
Gelmesini geçtim, arkandan geçiyor. Niye vuramadın?
<laughs> Lan balkonun kapısından atladı herhalde.
Sen nasıl görmedin?
Ha?
Sen nasıl görmedin?
Ne bileyim umur. <laughs> Celo, bir efsaneyle karşılaştık. Vay amına koyayım, olaya bak ya.
Lootla lootla.
Yat amına koyayım, yat. Yat. Korktum lan Celo.
Aa ben diyorum ne oluyor amına koyayım.
Aa, drop'un ışığına bak. Lan şu ışığın sönmesi lazım. Işık sön.
Işığı sadece sen gör.
Başkan şu an çok sıkıntılı durumlar.
El bombası. Çok uzağa attım. Önünü de şey yapsana, şöyle eğsene bir göreyim orayı. Hı hı. Sağ tarafından çıkabilir.
Lan şunu.
Sağda sağda adam sağda.
Bomba at.
Adam sağda.
Bomba at. Sola bomba at.
Tamam, adam sağda. Önünde önünde. Sağda sağda. Tam orada.
Gördüm.
Çömel. Dürbünü aç kanka, çömel. Tararsın. Buradan vuramazsın.
Ya anasını sikeyim ya.
Hep şeye vuruyorsun değil mi? Kime vuruyorsun?
Harbi delirmemek elde değil abi. Neyse. Video bu kadar olsun.
Böyle bir son olmaz olsun.
Şans yok ki başkan.
Aha. İstediğimi aldım. Nerede lan?
Arkadaşlar bugün de tavuk kazanamadık. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz.